Demircim ne gerek vardı? Ben karşılık beklediğim için yapmadım ki. Sen çocuklarına kavuş diye yaptım. Utandırıyorsun ama beni.
Biliyorum Şermin, biliyorum, sağ ol.
Ben kabul etmeyeyim bunu. Sen çocuklar için harca benim yerime.
Sen bunu seve seve harca. Ben senin yerine çocukları öperim.
Ay, otursaydın. Çay demlemiştim. İçerdik karşılıklı. Ne zamandır sohbet de etmiyoruz.
Başka bir zaman ederiz. Sağ ol.
Yine beklerim Demircim.
Bugün bana çok büyük bir iyilik yaptın Şermin. Sayende çocuklarıma kavuştum.
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Sen ne zamandır ne konağa girebiliyordun ne çocukları görebiliyordun. Ay, içim parçalanıyordu benim de.
Sağ ol, çok sağ ol.
Demircim akrabayız biz. Kanımız bir. Senin saadetin için ben ne gerekiyorsa yapacağım tabii ki.
Bir şeye ihtiyacın olursa bir telefon açman yeter.
Sağ ol canım benim, çok sağ ol. Sen yapacağını yaptın zaten.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Selam söyle Züleyha'ya.
Leyla mısın sen? Ha? Leyla mısın sen? Ay maşallah nasıl güzelsin. Aynı annesi, aynı. Uykusu var bunun. Hadi bunu Adnan'ın yanına yatır sessizce. Kafasından tut. Tut kafasından. Al şunu da.
Torunlarımı almaya geldim.
Veremem. Demir'e söz verdim çünkü bana emanet etti.
Demir'in ne dediği umurumda bile değil.
Öyle mi anne? Benim ne dediğimin bir önemi yok mu? Züleyha çocuklarını görmek istiyorsa...
İsterse diye bir şey yok. Torunlarım ve gelinim benimle kalacak. Müsaade edersen oğlumla baş başa konuşmak istiyorum.
Gizleyecek neyimiz kaldı ki anne? He? Ne söyleyeceksen Sevda ablanın yanında söyle.
Tamam Demir. Siz annenle baş başa konuşun.
Konağa dön.
Konağa mı dön?
Bu kadar rezillik yeter. Bütün Çukurova bizi konuşuyor.
Kapıya silahlı adamları dikerken Çukurova'ya rezil olmuyor muyduk? He?
Doğup büyüdüğün konağa jandarmayla geldin. Unuttun mu? İkimiz de hata yaptık ama tamam yeter. Bitti. Bu inadın hiç kimseye bir faydası yok. Hiçbir şey düşünmüyorsan çocuklarının mutluluğunu düşün. Çocuklar burada perişan olur. Ben torunlarımı almaya geldim. İstediğin zaman da gelirsin. Senin evin Yamanlar Konağı.
Çocuklar gitti ha.
Babaanneleri götürdü.
En doğrusunu yaptı. Çocukların yeri annelerinin yanıdır Demir. Doğrusunu yaptı.
Sen de çok alışmıştın ama.
Alıştım tabii. Alışmaz olur muyum? Ev sessizleşti baksana. Olsun. Onların mutluluğu benim için daha mühim Demir.
Yine gelirler. Ben nasılsa buradayım.
Sen de gideceksin. Yoksa göndermezdin çocukları.
Abla.
Gitmen de lazım Demir. Senin yerin ailenin yanı. Ben farkındayım. Buradayken bile aklın hep onlarda. Annen de, karın da, çocukların da. Hep onları düşünüyorsun. Sen beni düşünme. Düşünme sen beni.
Yalnız bırakmam seni, merak etme.
Ben uzaktan sevmeyi de iyi bilirim Demir. Yalnızlığa da alışkınım zaten. Sen düşünme beni. Ben başımın çaresine bakarım. Yeter ki sen huzurlu ol. Sen mutlu ol. Başka bir şey istemem.